Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmox. Bugün eee, Need for Speed oyunu oynayacağız. Neden kameram bu sefer böyle diyecekseniz bir dakika. Kameram niye böyle diyeceksiniz diyecekseniz e, canım istedi. Evet, belki bundan sonra böyle yapabilirim. Yine Need for Speed oynuyoruz söylediğim gibi. Eee, daha önce oynamış mıydım hatırlamıyorum. Evet oynamıştım. Evet oynamıştım. Farklı bir arabayla oynamıştım. Araba hafif ve hızlı. Bu tur kısa olacak ve muhtemelen önüme bile geçemeyecek. Ama çarptığım için geçecek muhtemelen. Geliyor galiba, geçecek. Geçti mi? Yok, geçmedi. Lan. İnşallah geçemez. Ama bayağı bir yavaşladı, muhtemelen geçecek. Bir dakika arkadaşlar. Sesi yükseltsem mi azıcık ya? Ya da yükseltmeyeyim ya. Lan. Lan R'ye basmam gerekiyor. Niye basıyorum ben? Ha, o da çarptı, çok iyi. Aksine ben yavaşladım. Evet arkadaşlar, maç, maç diyorum yani, ne maç. Bu yarışta kazandık. Kazandık. Bu kadar.
Can, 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 can.